Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. 3 Şubat haftası Koç burçları ve yükselen koçları neler bekliyor yorumlarını paylaşacağım sizlerle. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Danışmanlık almak isterseniz Instagram adresimden ya da WhatsApp numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Sevgili koçlar ve yükselen koç burcu olan arkadaşlar, 3 Şubat haftasına başlarken Merkür ve Jüpiter açısıyla başlıyoruz. Tabii ki bu güzel bir şey haftanın bir başlangıcı olarak. Merkür-Jüpiter üçgeni özellikle akıl, mantık, felsefeye dayalı ve aklın mantığa dayalı yönünü daha çok devreye sokuyor. Koç burçlarının 11. evinde ve 3. evinde yolculuk, seyahat, anlaşmalar, imzalar, toplantılar, görüşmeler, yeni fikirlerin oluşması bu konularda özellikle hava burçlarında olması yeni fikirler, yaratıcı fikirler, işte satış, ticaret, pazarlama gibi konular, işte sosyal medya ile ilgili gündemler ön plana çıkıyor. Görüşmeler, toplantılar, konuşmalar ön plana çıkıyor ama güzel fırsat getiren konular bunlar. Ne dedik? Üçüncü ev olduğu için yolculuk ve seyahat de söz konusu olabilir. 4 Şubat'ta Venüs Koç burcuna geçiyor. Jüpiter ise ileri hareketine başlayacak. Venüs Koç burcuna birinci evinize geçiyor. Tabii ki bu sizin için daha görünür olacağınız, daha heyecan ve tutkulu olacağınız bir zaman dilimini gösteriyor. Venüs ilişkileri yönetiyor, Venüs parayı yönetiyor. Özellikle birinci evde de olması tabii ki özgürlük ve tutkunun daha ön plana çıkması ve bunlara daha çok ihtiyaç duyulması anlamına geliyor. Özellikle bu dönemde ilişkilerinizde kısıtlayıcı olmamaya özen göstermeniz gerekebilir. İlişkilerde heyecan ön planda olur. Var olan ilişkileriniz daha canlandırıcı bir etkiyle yükselir. Finansal anlamda biraz sorumsuzluk fazla harcamaları temsil eder. Dikkatli olmakta fayda var. Finansal yatırımlarınız konusunda böyle yenilikçi, reformist davranabilirsiniz. Üretimleriniz konusunda unutmayın, yöneticisi Mars'ın da retroda olması hani durumu biraz yavaşlatabilir. Yeni, görülmemiş ürünler, işte kıyafetler, gıda ile ilgili konular bu dönemde çok revaçta olur. Kalıplaşmış, klasik olanın yerine yeni girişimler içinde kullanabilirsiniz Venüs'ün Koç burcundaki sürecini. Zaten bu süreç 27 Mart'a kadar sürecek çünkü 1 Mart itibariyle Venüs Retrosu başlayacak. Bayağı uzun bir süre Venüs birinci evinizde hareket ediyor olacak. İlişkilerde çatışma, rekabet devrede olabilir. Bu her türlü ilişkiyi kapsıyor. Çünkü karşısı 7. eviniz, Venüs'ün yönettiği bir ev ve Venüs Koç burcunda bir sürgünde diyoruz. Yani ait olmadığı bir yerde olumsuz da çalışabilir. Olumsuz yönlerini minimalize etmeye çalışmanızı öneririm. Çünkü dediğim gibi Ani kararlar vermemek yatırımlarınızla ilgili, dış görünüşlerinizle ilgili önem kazanıyor. Ve tabii ki Jüpiter burada özellikle retrosunu bitiriyor ve ileri hareketine başlıyor. Tabii ki bu da sizin üçüncü eviniz. Ne dedik? Yolculuk, seyahat, yakın çevre, arkadaşlar, görüşmeler, konuşmalar, toplantılar yükseliyor. Tabii hava elementinde olması böyle fikir birliği anlamına gelebilir. Fikirlerin ön plana çıkması, yeni fikirlerin, yaratıcı fikirlerin önde olması ve bu fikirleri bir fikir birliği yaparak, akıl fırtınası yani fikir fırtınaları konuşarak bunları çözmek ya da buralara hani iyi gelecek insanlarla yol almak sizin için bu dönemde iyi olabilir. Üçüncü ev aynı zamanda satışlar, ticaret, pazarlama, buna dair fikirleri de beraberinde getiriyor. İşte mevcut projeleriniz varsa buraları detaylı bir şekilde gözden geçirmek, doğru sorular sorarak kontrolü ele almak için uygun bir dönemdesiniz. Çünkü üçüncü ev akıl, mantığın evi. Dolayısıyla Jüpiter de İkizler Burcu'nda ve kendi yönettiği evde olduğu için önemli bir pozisyon. Tabii ki Jüpiter'in retrosunun bitişiyle birlikte daha çok içsel değerlendirmeleriniz dış dünyaya yansıyacak diyebiliriz. Yeni başlangıçlar yapmak için uygun bir zaman. Bu dönemde daha önce ertelediğimiz projelere başlamak için de yeni fırsatlar karşımıza çıkabilir. Yaşamınızda, düşüncelerinizde, fikirlerinizde, yakın çevrenizde büyüme sağlamak adına da uygun bir zemin oluşmuş oluyor arkadaşlar. Aslında etkileri bayağı olumlu bu sürecin. Yine baktığımızda ne dedik? Venüs ileri hareketine başlıyor. Venüs Koç burcuna geçiyor. Aşk, cesaret, hızlı kararlar anlamına geliyor. Aşkla daha cesur, daha girişkenliğiniz ön planda olacak anlamına geliyor. Bu tabii ki ateş burçları olduğu için güzel karizmanız yükseliyor. Yeni ilişkilere çekilebilirsiniz. İlişkisi olmayan koç burçları özellikle. Ve arkasından baktığımızda 6 Şubat'ta Mars-Satürn güzel bir üçgeni var. Mars-Satürn üçgeni çok güzeldir. Büyük hedeflerle alakalıdır. İşte yapıcı, istikrarlı, tutkulu bir hafta olacak. Hafta geneline de yayılacak diyebilirim bu süreçte. Çünkü tamam Mars retro Yengeç burcunda ama Satürn üçgen açısı aceleyle değil, daha böyle sabırla, disiplinle ilerlemeniz gerektiğini ve bu dönemin, bu haftanın böyle bir dönemi getirdiğini gösteriyor. Zorluklar olabilir ama doğru planlar yaparak, geçmiş hatalardan da ders çıkartarak başarılar elde edebilirsiniz. Eski projelerinizi tekrar gözden geçirmek, eksik olanları tamamlamak, uzun vadeli hedeflere yönelmek için güzel bir dönemi işaret ediyor. Tabii ki stratejiler kurmanız gerekebilir. Hızınız biraz kısıtlanabilir. Sabırlı olursanız uzun vadede kazançlı olabilirsiniz sevgili Koç burçları baktığımızda. Ve hafta sonu cumartesi pazara denk geliyor. Merkür Uranüs karesi var. Merkür Uranüs karesi biraz sizi yorabilir. Merkür Kova burcunda 11. evinizde, Uranüs ise 2. evde olduğu için bu karede para, finans, işte ortaklıklardan elde edilen gelirler, kariyerden elde edilen gelirlerle ilgili bir takım fikir fırtınaları ama özellikle cumartesi pazar gününe dikkat etmenizi öneririm. Çok fazla gürültü olur, çok fazla şeyler konuşulur ama çok az sonuç alırsınız. Zorlayıcı etkiler iletişimde, işte kesik kesik bilgiler, belirsizlik söz konusu olabilir. Özellikle bu alanlara dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü Merkür iletişim, zeka, mantığı anlatıyor. Kova burcunda da özgür ve yenilikçi fikirler, böyle fikirler havada uçuşabilir ama kalıcılık için hani bir Satürn ihtiyacımız var. Uranüs de ani değişimleri anlatır. Teknoloji özellikle işte elektrik, elektronik eşyalar, bunlarla ilgili kısıtlamalar, kesintiler söz konusu olabilir. Beklenmedik değişimler yaratabilir. Zihinsel açıdan gerginlik, fikirlerle ilgili sürprizler, ani kararlar, iletişimde beklenmedik durumları ortaya çıkarabilir. Öngörülemeyen hani konulardır genelde bunlar. O yüzden biraz daha dikkat edilmesi gereken bir zaman cumartesi ve pazar hafta sonu. Sabırsızlık, işte düşünmeden konuşmak, piyasalarda finansal dalgalanmalar, yaratıcı ama dengesiz bir takım düşünceler ön planda olabilir. Zihinsel açıdan da böyle ilhamların alındığı bir zaman dilimidir. Tabii doğru uygulamak, hani fikirleri birkaç kere gözden geçirmek için de biraz daha yavaş, sakin hareket etmekte fayda var sevgili koçlar. Bu haftalık bu kadar. Bir sonraki haftanın videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.